Yandım. Ekmek.
Nuriye geri kalmış. Nuriye.
Ondan istiyor mu? Kırmızı. Şey, salam var mı tabaklar? Ufaklardan var. O nasıl görecek?
Şimdi.
Yine ben iki gün yiyorum, üçüncü günü midem bulanıyor.
Zayıfladım sanki biraz ben.
Allah akşam ekmek yoktu.
Merhaba arkadaşlar, hepinize kanalıma hoş geldiniz. Bugün yani bu videomda sizlere hem yaz tatilindeki sabah rutinimi, aynı zamanda da yazlıktaki işte sabah rutinimi çekiyorum şu anda. Kahvemi hazırladım gördüğünüz gibi. Sonra aşure ayı olduğu için aşure yaptık. O yüzden tatlım da burada. Gösteremedim çünkü böyle yaparsam dökülür.
<laughs> Dökülmezsin.
Aynen. E, ve defterimi de aldım. İşte kalemim ve silgim de gördüğünüz gibi içinde. Bu şekilde burada online dersimin başlamasını bekliyorum şu anda. E, kaç dakika kaldı abla başlamasına?
Son yarım saatin kaldı.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk online dersimin onuncu sınıfın, yani yeni senenin ilk online dersine son aynen yarım saat.
Aa evet. Doğru.
Çok üzgünüm.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılın burada başlıyor Nisa.
Aynen. Şimdi mi biz onuncu sınıf konularıyla başlayacağız herhalde? Yoksa acaba dokuzuncu sınıfın tekrarı da olabilir işte.
Tekrar olabilir.
O yüzden emin değilim. Neyse göreceğiz. Bu şekilde başlamasını bekliyorum.
Çünkü normal dersleriniz yirmi bir Eylül'de başlayacak. Zaten o zaman okula gideceksin.
Hmm. Ha, evet, o zaman bu dokuzuncu sınıfı böyle bir tekrardır.
Bence de.
Eksikleri falan tekrardan hatırlatma. Neyse ben de üzgün bir şekilde başlayana kadar aşuremi yiyeyim bari.
Üzülmenin anlamı yok. Elbet o dersler başlayacak. Kaçışın yok.
Bu sabah böyle yatağa tekmeleyerek falan uyandım. Üzgün, üzgünüm. Bu arada yazda küçük bir <laughs> defter getirdim ama umarım bu yeterli olur. Ama bence yeter ya.
Aynen.
Neyse bakalım, bekliyoruz. O zaman e, dersin falan başlayınca molalarda sizlere çekeceğim. Bekleyin.
Başka hangi tanımlarımız var onlara bakalım. Mesela burada jeofizik demiş. Ne demek sizce? Jeofizik. Jeo ne demek? Jeo. Yer demek. Yer bilimi. Yer bilimi güzel. Baktık herhalde. Test verdik. Ee, umarım bu süreç biter de yüz yüze eğitime devam ederiz. Tamam, kendinize iyi bakın. Size demiyorum, buradakileri demiyorum. Bekle. Ee, var mı sorunuz? Online'da olanlar?
Yok hocam.
Sorunuz yoksa kapı açacağım çünkü.
Bitti. Yani bitiyor ilk ders.
Evet. İlk dersimiz bitti. Dersimiz diyorum çünkü Nisa ile birlikte ben de dinliyorum.
Aynen. Evet.
Notunu aldın mı kızım?
Evet hocam.
Aferin.
Tarihini de attım. Aa bak kapattı hoca.
Şimdi beş dakika molan var biliyorsun.
Aynen, sonra en sevdiğim ders.
Tarih.
Aynen ya. Neyse ama ilk ders güzel geçti. Coğrafyaydı. Sevdim.
Aynı.
Uyan.
Yani her ezber karşılığını alıyorsun.
Derstesin, uyan.
Ha hocam ben işte karşılığını görmüyorum,
Şimdi matematik dersine geçti.
Ve bu konuları görecekmişiz.
niye çalışayım dersen de
Bu tarihten,
Tarih.
tereddüt artık. Yani karşılığını her türlü görüyorsun, alırsın.
bu coğrafyadan üçüncü dersteyim.
Evet.
Sınavın e, sıkıntısı derken sisteme mi?
Dedem de burada. O da ders dinliyor bizimle.
O da iPad'den ders dinliyor. Şimdi yeni bir hoca gelmiş bu sene.
Hı hı.
Ee, büyük ihtimalle bizim eski hocamız dokuzuncu sınıflara ders verecek. Onunla böyle tanışıyoruz. Nasıl çalıştıracağını falan anlatıyor şu anda. Evet arkadaşlar, e, benim online dersim bitti ve sabah rutinim de bitti. Çünkü şu anda saat artık akşama geliyor. Akşam altıya geliyor. Bundan dolayı bundan bir sonraki videom zaten akşam rutinim olacak. Onu da izlemeyi unutmayın. Eğer bu videomu da sevdiyseniz like atmayı da unutmayın. O zaman e, akşam rutininde görüşmek üzere. Sabah rutini bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Öpülünüz. See you guys. Bye bye. Oy.
Kamerayı çarp.
<laughs>
Dön.
Dönüyorum. Ben e, kafesimin içinde takılacağım.
Dön.
Aa, gitmediniz mi? Burada mıydınız? Merhaba.
Buradaydık. Merhaba.